Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta oyun nasıl yapılır onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki e, Roblox oynayanlar bilir. Sadece bilgisayarlardan ve iPhone'lardan e, şey yapılabiliyor. Oyun veya kıyafetler, rozetler, sesler, animasyonlar yapılabiliyor. Ama e, bugün sizlere tabletten ve telefondan nasıl oyun yapılabileceğini göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi buradan Google'a giriyorsunuz, tamam mı? Buraya yazıyorsunuz roblox nokta com, tamam mı? Yani buradan e, Roblox'a girmeniz lazım ama Google'dan girmeniz lazım Roblox'a. Şu anda ne oluyor anlamıyorum. Bir tablette bir şey oldu. Ha evet arkadaşlar, şu anda ben oyuna girdim. Gördüğünüz gibi Big Mas hesabımdayım gördüğünüz gibi. Buradan oluşturmak diyorsunuz. Yani craft. E, şimdi buradan olmuyor. Şu yukarıdaki üç e, noktayı görüyorsunuz değil mi? Oraya tıklayıp masaüstü listesi diyoruz. Tamam, gördüğünüz gibi biz, bize böyle bir şey karşılıyor. Burada Big Mas is place diyor, yani Big Mas'ın yeri diyor. Yeni oyun oluştur diyelim. Ee, ben ne yapmak istiyorum? Burada değişik değişik türler var. Mesela bakın savaş var, yarat ve yok et var. Gal e, galaktik yarış, e, ay yarış pisti var, sonsuz koşucu var, bayrağı ele geçirme, obi, kent, yani şehir. Ben şimdi obi yapmak istiyorum. Obi buradan e, burada gördüğünüz gibi şeyler var. E, seçenekler var. Bir tanesini seçiyorsunuz. Ben obi'yi seçtim. Oyunu oluştur diyorsunuz. Oyun oluşturuluyor. Bekleyin ha. Ne oldu? Bir dakika, olmadı galiba. Craft Game'de Craft Game. Hadi hadi, bekliyorum bekliyorum. Evet, burada Big Mas is number falan filan diyor. Ee, Big Mas'ın e, yer diyor. Şimdi buradan geliyorsunuz. Mesela ben buraya parkur yapmıştım değil mi? Buraya parkur yazıyoruz. Ee, YouTuber e, hesapçı e, parkur yazdım buraya gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ne diyoruz biliyor musun? Ee, halka açık diyelim. Ee, etkinleştirelim. Şimdi halka açık olacak. Temel ayarlar. E, kayıt etmek diyelim. Kaydediyoruz. Oyun kaydediliyor. Şimdi buradan e, sonra biraz beklemeniz lazım. Bu arada arkadaşlar ben yalnız yanlış mı yazmışım ya bunu? Aynen yanlış yazmışım. E, hesapçı parkur yazayım.
Hesapçı parkur yazdım. Tamam, error mu? Neyse abi, normal ismini siz böyle yaparsınız. İstediğiniz ismi koyarsınız. Şimdi biz buradan save diyoruz. Ve sonra arkadaşlar birkaç dakika e, bekleyeceksiniz. Çünkü sizin obinizi e, oradan şey yapacak. E, işte yükleyecek. Burada gördüğünüz gibi orada halka açık diyor. Sadece bize özel bir yer oluyor. Şimdi buna özel değil de gizlilik yerine halka açık diyoruz. Kayıt etmek diyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bu halka açık. İsteyen bizim oyunumuza girebilir. Kaydet diyelim. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, tamam mı? Gerçek orijinal Roblox'a gir giriyoruz. Tamam mı? Gireceğiz. Hadi. Ah hadi ya. İki saat bekliyoruz. Ha tamam. Şimdi buradan e, Big Mansa'nın yani e, ya da kendi hesabınızın buradan profiline girmeniz lazım. Kendi profilinize girin yani. Sonra hemen bakın. Creations diyor. Buraya geliyorsunuz. Big Mansa is place. Big Mansa Place Room diyor. Mesela işte sonra sizin bekledikten sonra burada çıkan e, yaptığınız oyunlar buradan çıkıyor. Sonra buraya gelip girdiğinizde artık kendi e, oyununuzu oynayabilmiş oluyorsunuz. Hatta hemen deneyelim. By Big Masa gördüğünüz gibi, yani yapımcısı benim. E, ama bilgisayardan oyun oynayamadığım için tam böyle düzenleyemeyebilirim. Hemen girelim. Girene kadar ben kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oy, e, oyun tam da o düşündüğüm gibi start yazıyor. Ve Big Masa Crafter burada gördüğünüz gibi yapımcısı benim. Abi ilk defa yalnız e, kendi oyunumu yapıyorum yani. Çok mutlu oldum yani. E, yaptığım ilk oyunda sizlerle birlikte yaptım. Bunun için çok sevindim. E, eğer bilgisayardan da e, girebildiğiniz hesap varsa arkadaşlar hemen gelin bilgisayardan da bunu e, düzeltebilirsiniz biraz. Hop. Benim Onur Oga diye bir arkadaşım vardı oyunda. Buradan onun selamlar bu arada. E, o da parkur yapmıştı. O da ilk başladığında böyle olduğunu e, söylüyordu. Sonra o e, gelmiş düzenlemiş abi. Hemen parkurumuzu da bitirelim. Yalnız benim parkurum çok şey kolay değil. Ay kolay. <laughs> Da ben niye öldüm? Şimdi yapımcısı ben olduğum için komutlar kullanabileceğim değil mi? Aynen ya. Hadi bir deneyelim şimdi. Bir dakika hemen. Arkadaşlar şimdi kameramı kapatmak zorunda kalıyorum çünkü e, chat'i açmam lazım. Buradan e, iki nokta Fly dersek uçabildik mi? Ee, niye olmadı? Yapımcı ben değil miyim? Niye olmuyor? Bir dakika. Bir de böyle denesek. Abi niye uçamıyorum? Evet, böyle bir sıkıntı var abi gördüğünüz gibi. De niye uçamıyorum onu anlayamadım. Yapımcısı ben olduğum halde uçamıyorum. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, ben amacıma e, ulaştım. Sizlere tablette ve telefonda nasıl oyun yapılacağını gösterdim. Hatta gelin, tamam mı? Şimdi e, bir de Google'dan, tamam mı? Buraya roblox nokta com'a tekrar girelim. Hemen giriyoruz. Hemen masaüstü listesi diyelim. Masaüstü listesi oldu mu? Ha. Şimdi masaüstü listesi yapabildim mi? Oy arkadaşlar, özür dilerim. Hap, hapşır yok hapşırmadım, geğirdim. Hmm, videoda geğirdim ya. Craft diyoruz, tamam, create. Yani oluşturmak. Buradan görüyorsun model var, ses var, şortlar var, tişörtler var. Mesela gömlekler diyelim. Craft shirt falan diyor. Bir sonraki videomuzda e, şey yapacağız. E, size bedava eşyalar nasıl alınır onu da göstereceğim. Böyle sallayalım. Yok. Hesapçı e, tişört desek. <clears throat> Buradan e, hatta direkt nasıl bir tişört yapacağınızı bilmiyorsanız buradan gördüğünüz gibi nasıl olduğunu bilmiyor musun diyerek buraya tıkla diyorsun ve e, wiki Roblox bilmem ne bilmem ne diye bir yere atıyor sizi. Burada bir şeyleri nasıl çevireceğinizi, nasıl yapacağınızı da size e, gösteriyor. Gördüğünüz gibi boyut, genişlik falan, yükseklik. Ha bakın her şeyi anlatmış burada. E, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım kendi oyununuzda oyununuzda kendiniz böyle yapıp oynayabilirsiniz.